Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Mülakat serimizin 11. videosundayız bugün. Çuvalladığın bir tecrübeni anlatır mısın? Sıçış hikayeni anlatır mısın? Şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bu soru aslında insan kaynakları uzmanlarının da sevdiği ya da işverenlerin, işe alımcıların sevdiği soruların başında geliyor. Neden derseniz tamamen köşeye sıkıştırdığınız adayı bir soru ve burada aslında aday her türlü size bir başarısızlığını anlatmak zorunda. Ama tabii burada ne aranıyor, ne beklenti var, bu soruya nasıl cevap vermek lazım? Bunları bir konuşalım istedim size. Aynı şekilde bu mülakat serimizin 11. videosunu ama bu serinin içerisinde biliyorsunuz bir de simülasyonlarımız var. Bu 10 tane bu zamana kadar üzerinden geçtiğimiz soruların yarısına da neredeyse simülasyon çektik. Siz de bu simülasyonlara katılmak isterseniz bana yazabilirsiniz. Bu tarz sorulara cevap verip karşılıklı böyle video çekiyoruz. Serinin o videolarını da izleyebilirsiniz. Şimdi bugün nelerden bahsedeceğiz? Bu soru neden soruluyor? Mantığını anlarsanız cevabınızı çok daha iyi bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Çünkü ben hep söylüyorum, mülakat videolarının da benim aslında diğer bahsettiğim iş hayatındaki çoğu konunun da çok net böyle matematiksel, evrensel kabul edilmiş cevapları yok. Siz kendi cevaplarınızı kendi durumunuza, kendi karşınızdaki firmanın, kişinin haliyeti ruhiyesine, arayışına göre şekillendirmeniz gerekiyor. Bazen çok doğru görünen bir cevap karşı tarafın aradığı cevap olmayabiliyor. Bir muğlaklık var. Onun için ben size mantığını anlatmaya çalışacağım. Sonra şu star mülakat tekniğinin üzerinden tekrar geçeceğiz. Çünkü bunu bilmeden üçüncü kısma, yani bu soruya nasıl cevap verilir'i doğru cevaplamamız çok zor olabilir. En sonunda da ben size tavsiyelerimi ileteceğim. Hani orada da eksik yanlış olabilecek şeyleri de size vurgulamaya tabii ki de elimden geldiği kadar çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Bu soru neden sorulur? Aslında sizin ne kadar başarısız olduğunuzu anlamada, ne kadar sıçtığınızı anlamada karşı tarafın o kadar büyük bir beklentisi olmayabilir. Karşı taraf sizin bu gergin anlarda, başarısızlık durumlarında bir hata farkındalığınız yüksek mi? Anlayabiliyor musunuz hata yaptığınızı? Kabul edebiliyor musunuz? Böyle hatalarınızla kucaklaşmak, embrace the failure diyorlar. Çok duyarsınız böyle yabancı kaynaklardan. Hatalarınızı kucaklayabiliyor musunuz? Birilerine hemen suç mu buluyorsunuz? Hemen mazeretler mi üretiyorsunuz? Hemen böyle justification'lar mı yazıyorsunuz? Yoksa gerçekten evet ben burada hata yaptım ama hata yaptıktan sonra da bunları bunları yaptım, telafi ettim ve ders aldım şeklinde bir çıkarımda bulunabiliyor musunuz? Olay tamamen bundan ibaret. Yani düştüğünüzde, yumruk yediğinizde yılmazdınız, resilience konusunda da işlemiştik soft skill serisinde. Bunu görebilirsiniz. Sonra hemen bir telafi stratejisi geliştirmeye yatkın mısınız? Hem siz geliştiriyor olabilirsiniz ya da ekibiniz geliştiriyordur bir telafi stratejisi. Siz bunda yüksek performansla aman öldük bittik lan zaten çok da kötü yanlış yaptık, sıçtık, battık, Allah sonumuz geldi, bizi kovacaklar ya da şu gelecek başıma bu gelecek demeden telafi etmeye çalışıyor musunuz? Ve en sonunda da süreci analiz edip Biz bunu telafi ettik ve bunun zafer sarhoşluğuna kapılalım demek yerine ya biz bir daha bu hataları yapmamak için nasıl bir sistem kurabiliriz? Kendimiz nasıl dersler alabiliriz'i analiz edebiliyor musunuz? Bunu anlamaya çalışıyor karşı taraf. Onun için sizin böyle derli toplu bir şekilde ve bence STAR mülakat tekniğini de kullanarak yaparsanız çok daha iyi olur. Bu bir başarısızlığınızı somut bir şekilde anlatmanız gerekiyor. STAR mülakat tekniği gerçekten çok önemli. Bakın burada ünlü birinin de böyle bir sözü varmış. Kim acaba o ünlü biri <laughs> deyip geçelim. Hemen bir hatırlatalım size. STAR mülakat tekniği ile ilgili çok daha detaylı videoyu da yine bu serinin içinde zaten bulabiliyorsunuz. Bir bakmanızı tavsiye ediyorum ben playlist'te. STAR 4 tane kelimenin baş harflerinin kısaltılması şeklinde, ilk harflerinin bize yansıması şeklinde akılda çok kolay kolay kalıyor. Situation, durum. O durum neydi? Yaşadığınız başarısızlık ya da başarı durumu fark etmez. Başarı önceki durum. Bu STAR mülakat tekniğini sadece bu soruda değil, daha farklı sorularda da kullanabiliyorsunuz biliyorsunuz. Hep üzerinden geçiyoruz. O durum karşısında o duruma yönelik sizin geliştirdiğiniz strateji neydi ya da ekibinizin size verdiği görev neydi, hedef neydi? T harfi de bunu temsil ediyor. Action, hangi aksiyonları aldınız? Siz spesifik olarak hangi adımları attınız? Siz bu işin neresindeydiniz? Ve en sonunda da ifade edilebiliyorsa matematiksel bir şekilde, daha ya da ifade edilemiyorsa bile çok karşı tarafın anlayabileceği ve hak verebileceği bir şekilde netlikte sonuçlar ne oldu şeklinde bu soruyu cevaplayacağız. Bu soruya cevap verirken akışımız çok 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 böyle net olmalı. Bir durum olmalı. O durumda bizim bir başarısızlığımız çok net bir şekilde karşı tarafın anlayabileceği şekilde basitlikte anlatılmalı. Çok da uzun tutulmamalı. Çok aşırı detay verilmemeli. Karşı taraf zaten çok merak ederse size detayını sorar. Ondan sonra sizin bu durumdaki göreviniz, stratejiniz neydi? Yani bir başarısızlığı anladınız, kabul ettiniz. Kimseyi suçlamadan ekibinizle birlikte ya da tek başınıza bir strateji geliştirdiniz. Bir görev, bir task atadınız, hedef koydunuz. Sonra hangi adımları attınız? Siz o adımların neresindeydiniz? Takım çalışması yapılıyor olsa bile takımca biz bunları şunları yaptık yerine takımca bunlar yapılırken ben de asıl sorumluluğum buydu, şuydu şeklinde sizin spesifik olarak ne yaptığınız da çok kritik burada. Ve sonunda da en son ne sonuç aldınız? Sonuç olumlu olsa bile, yani hatayı negatife pozitife çevirmiş olsanız dahi bir daha bu hatanın kaynaklanmaması için, ortaya çıkmaması için ne yaptınız, ne gibi önlemler aldınız, ne dersler çıkardınız, ne gibi sistemler kurdunuz şeklinde buna cevap verebilirsiniz. Ben mülakata girdiğimde, yani yeni mezunken örnek vereyim ki daha çok öğrenci arkadaşlarıma geçsin diye böyle kariyerimin çok başlarından bir örnek vereceğim. Microsoft mülakatında bana bu soruyu sormuşlardı. Bence güzel de bir soru. Hala da ara ara ben yurt dışıyla falan da mülakatlara girdiğimde bu soru çok soruluyor. Özellikle yurt dışındaki işverenler bu fail'dan Öğrenme konusuna birazcık daha takmış vaziyetteler ki Türklerde dediğim gibi yine burada sorabilir bunu çok net bir şekilde Türk şirketlerinden de alabilirsiniz bu soruyu. Ben daha 2012'de sanırım EPS'de çalışırken bir insan kaynakları danışmanlık şirketiydi. Yılbaşına özel biz bir projeye başlamıştık. Aslında kapsamlı bir şekilde 6-7 kişi çalıştığımız bir projeydi. Ben de onun uygulayıcısı, yürütücüsü kısmındaydım. Çok genç yaşta olmama rağmen böyle bir sorumluluk vermişti bana. Aslında yapılacak iş çok basitti. Zarflarımız vardı. Zarfların üzerine etiket yapıştırılacaktı. O etikette hangi müşterimizin, hangi bizim içerideki temsilcisi varsa o temsilcinin bilgilerinin olması gerekiyordu. İçerideki kartta da yine aynı şekilde hangi bizim temsilcimizin kartı varsa o kartın içine konulup bir takvimin içine konulup müşterinin adresine doğru bir şekilde postalanması için bir sistem kurmamız gerekiyordu. Ben bunu Excel'de güzelce yaptım, eşleştirdim. Dedim ki işte şu zarfın üzerine bu etiket yapıştırılırsa bu gelecek. Ondan sonra içine bu konulacak falan sistemi kurdum. Kendime de çok daha o zamanlar genç olduğum için çok fazla güveniyorum. Excel gibi konularda da ben iyiyimdir. Böyle strateji kurma, planlama yapma konularında iyiyimdir. Ne yaptım? Ben bunu test etmeden dedim ki ben bunu hazırladım. Projeye başlayabilirsiniz. 4-5 kişi düşünün bunu yapıyorlar. Ben de salak gibi yarı zamanlı çalıştığım için hiç başlarda falan başlarında durmadan öyle bir özgüvenle kalktım. Ertesi gün tabii ki bunlar ekip bu projeye başlarken benim okulum olduğu için derse gittim. Sonra tabii saat sabah 10-11 gibi benim telefonlarım çalmaya başladı. Ben ilk önce dersteyim, açamadım. Sonra baktım hala aranıyorum. Hala aranınca ne yaptım? Hemen çıktım dersten. Baktım, anladım ki durumu, çok büyük bir yanlış yapmışım. Hemen dersi bırakıp şirkete koştum. Şirkete koştuktan sonra Excel'leri inceledim ve büyük bir hata yaptığımın farkına vardım. İnsan işte kendi güvendiği ve kendini iyi hissettiği konularda aslında tedirgin olmadığı için çok çok daha büyük hatalar yapabiliyor. Onun için mutlaka test etmek, küçük bir POC çalışması, proof of concept yapması, demo yapması gerekiyor. Hemen düzelttim hatayı. Ondan sonra da ilk önce kendim gittim zarfladım. Yani 4-5 kişinin yaptığı işi kendim yaptım ki doğru yapmış mıyım diye kendim test ettim. Sonra küçük bir grupla hemen yeni yaptığım sistemi test ettim ve öğleden sonra artık şirketimiz düzgün bir şekilde o işi yapmaya mutedir oldu, yapmaya devam etti. Ama yarım günlük benim hem insan gücü kaybım oldu şirkete hem bir sürü zarf, etiket ve diğer şeylere yönelik bir kırtasiye masrafım oldu. Bunların hepsi benim hatamdan kaynaklanıyordu. Ama ben bundan sonra bir proje içine girdiğimde küçük olsun büyük olsun kendime çok güveniyor olsam da ilk önce onun POC'sini yapmaya, demosunu, küçük bir versiyonunu yapmaya ve oradan öğrendiğim, gördüğüm hataları düzeltmeye ve oradan öğrendiklerimi ile daha sistemi güçlendirmeye gayret ederim şeklinde Ben burada bakın durumu anlattım, görev stratejiyi anlattım, aksiyonları anlattım ve sonucu anlattım şeklinde bir cevap vermiştim ve Microsoft'ta beni mülakata alan hanımefendi de evet demişti, hani bunu genç yaşta görmüş olman çok güzel. Bizde de benzer case'ler oldu, inanır mısın? Biz de bu POC ve demo konusuna çok dikkat ediyoruz. Senin böyle bir şey anlatman benim çok hoşuma gitti şeklinde de bana hemen o an, çok vermezler, geri bildirim verdiler arkadaşlar. Dediğim gibi bakın anlatmanız yani çok büyük bir olay olmasına ya da çok büyük bir başarısızlık olmasına gerek yok. Sizin bunu durum, görev, strateji, aksiyon, sonuç olarak anlatıp ders aldığınızı, öğrendiğinizi ve bir daha tekrarlamamak adına kendinize bir şey kattığınızı karşı tarafa aktarmanız gerekli. Hani ben size bazı burada detaylar da verdim. Mesela telefona hızlı cevap vermem, ondan sonra hemen dersi bırakıp işe gitmem, ondan sonra hemen daha yarım gün geçmeden bunu ben düzeltmiş olmam, sonra POC'sin testini yapmış olmam ve artık başında duruyor olmam işin oturana kadar sistemi. Benim hemen bir hata karşısında yılmadığımı, hani böyle karşı taraf beni eleştirdiği halde, karşı tarafa yönelik çok büyük mahcubiyet olduğum halde ve kaç kişinin yarım günlük eforunun boşa gitmesine sebep olduğum halde hemen sistemi tekrardan kurup ve bir daha da bunun yaşanmaması için bir önlemler aldığımı, dersler çıkardığımı karşı tarafa net bir şekilde bu örnekte anlattığımı düşünüyorum. Yani çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Lakin bu basitlikte ve hatayı kabul edeceğiniz şekilde eleştirilerden yılmadığınızı karşı tarafa göstermeniz gerekiyor. Şimdi biraz cevap tavsiyelerimi ben size ileteyim. Öyle de kapatalım videoyu. Ne yaparsanız daha şık olur, ne yaparsanız biraz sıkıntılı olur. Onları bahsedeceğim size ama kesinlikle bunlar %100 doğru, %100 net değil. Tekrar ediyorum, iş hayatındaki çoğu konu çok muğlak. Hele mülakat dediğiniz konu iki insanın karşılıklı zaten flörtü gibi, sohbeti gibi. Hani karşı taraf sizden gıcık kapmıştır. Siz çok güzel cevaplar veriyor olsanız dahi başka yerlerdeki gıcıklıklar, başka sizin tavrınızdaki gıcıklıklar karşı tarafa negatif gelebilir. Onun için bunları hep araştırın, farklı kaynaklardan harmanlayın, kendi doğrularınızı, kendi stilinizi oluşturun. Artık karşı tarafta sizin stilinize cevap vermiyorsa zaten o şirket büyük ihtimal ya da o kültür size uygun değildir deyip geçersiniz. Ben de elendiğim o kadar fazla mülakat oldu ve hala oluyor ki bunlar hayatın içindeki şeyler. Bir insan çok güzel bir kariyeri vardır, çok doğru cevap veriyordur, bu tarz şeyleri biliyordur diye takır takır her mülakatı geçmiyor. Sevgili arkadaşlarım, öyle bir dünya yok. Şimdi cevap tavsiyelerim hayali, varsayımsal bir durum anlatmamaya çalışıyorum. Yani şöyle olsaydı ben böyle yapardım. İşte benim hiç başarısızlık hikayem olmadı ya da hiç tecrübem olmadı ki gibi ya da ben işte işimi çok düzgün yaparım, mükemmelliyetçiyimdir ve benim öyle başarısız hikayem olmaz falan. Sakın bunlara girmeyin. Somut bir örnek anlatmaya çalışın. İş yaşamından olursa müthiş olur. Onun için ben size zaten sürekli staj yapın diyorum. Sürekli işte dernek aktivitelerine, gönüllülük aktivitelerine, projelere katılın diyorum. Çünkü oradaki basit bir olayı gibi birazcık daha hani böyle Bu kıvama, bu şablona oturtursunuz. Karşı tarafın için zaten sizin ne kadar sıçtığınızın bir önemi yok. Sonra ne yaptığınızın önemi var. Hikayenin önemi var. Karşı taraf sizin zaten anlattığınız şeyi çoğu zaman check edemez. Ama sizin oradaki yaklaşımınız, işte söylemleriniz o kadar sizin kişiliğinize dair ipucu verir ki zaten o ipuçlarını anlamaya çalışıyorlar bu tarafta. Olay o kadar önemli değil. Onun için lütfen bir olay seçin. Hani başarı hikayesi, başarısızlık hikayesi, gurur duyduğun hikaye, bir gruba liderlik yaptığın ve başarıya ulaştırdığın bir hikaye gibi böyle basit sorulara mutlaka bir çantanızda cevap olsun. Cevapsız giderseniz çok kötü burada bir izlenime sahip izlenim bırakabilirsiniz karşı tarafa. Görev tanımınıza, etik değerlere çok ters olabilecek şeyler anlatmayın. Bakın dürüstlük çok önemli iş hayatında, mülakatlarda ama hani aşırı bir sıçma hikayeniz varsa da ve sizin kişiliğinize yönelik bir soru işareti yaratacaksa bu büyük hata, bunu anlatmamanızda fayda var. Daha böyle yani bir ihmal yaptığınız, yanlış yaptığınız, ekipçe yanlış yapılan ama sonrasında telafi ettiğiniz, ders aldığınız, karşı tarafın daha ekstra hoşuna gidebilecek. Yani siz tam böyle köşeye sıkıştırılmışsınız ya, o köşeden böyle bir kroşe, iki kroşe tak diye çıkıp hatta karşı tarafı köşeye sıkıştırdığınız bir konuma gelmemiz lazımken hani ben köşeye sıkıştım, hadi vurun bana, ben şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm, şöyle ben berbatım tarzı bir dürüstlükle de köşeye sınıp pusup yarışı bırakmayın, dövüşü bırakmayın arkadaşlar. Başarısızlığınızı anlatırken lütfen öz eleştiri yapın. Kendinizi de acımasız eleştirmeyin. Hele sakın ve sakın eski işvereninizi, eski şirketinizi her ne kadar kötü ya da hatalı olurlarsa olsunlar eleştirmeyin. İş hayatında eski işverenini eleştirmek, eski işveren çok kötülüğüyle biliniyor olsa dahi çok pozitif karşılanmaz. Hatta çoğu zaman negatif karşılanır. Ekibinizdeki bir kişinin inanılmaz bir başarısızlığı, salaklığı, aptallığı olsa dahi sizin onu böyle çok net bir şekilde zaten benim hatam değildi, arkadaşımın gerizekalılığıydı, ben de telafi ettim gibi anlatmanız yine negatif tepebilir. Çünkü zaten iş hayatında çoğu zaman aptal saptal süreçlerde salak saçma insanlarla gerizekalıcı ortamlarda çalışacaksınız. Bunu herkes biliyor ama çok birbirine söylemiyor. Bu böyle unspoken agreement gibi geçiyor. <laughs> Yabancı kaynakları da taradığınızda görürsünüz bu ifadeyi. Bunlar böyle herkesin bildiği ama çok dillendirmediği konulardır. Onun için bir başarısızlığı siz anlattığınızda zaten ekibinizin bir bunda payı varsa, şirketinizin, karşı taraf gerizekalı değilse onu anlar. Sizin ekstra bir vurgulamanıza gerek yok. Anlamasa bile önemli değil. Oradaki olay zaten sizsiniz. Karşı taraf zaten çoğu zaman size negatif durumlar oluşturacaktır. Zaten biz negatif durumları, problemleri çözmek için iş hayatında varız. Yoksa bize ne gerek var? Her şey makineleşir gider gibi düşünebilir, kendinizi avutabilirsiniz biraz. Star mülakat tekniğinden çok sapmayın arkadaşlar. Yoksa derli toplu bir anlatım yapmanız çok mümkün olmaz. Karşı taraf dağılır. Müthiş bir hikayeniz olsa dahi karşı taraf bunu anlayamayacağı için ve çoğu İK'cının ya da işverenin ya da mülakata alan böyle oradaki kişilerin kafasında star mülakat tekniği oturduysa eğer, başka şekilde anlatsanız bile o şekil Anlattığınız stil daha iyi olsa bile çoğu zaman karşı taraf sizden o şablona uymanızı bekleyebilir. Onun için star mülakat tekniği bence evrenseldir. Bundan çok kaçınmayın diyeyim ya da bunun etrafında dolanın diyeyim size ve bir daha böyle hataların olmaması için ne dersler çıkardığını unutma, net bir şekilde aktar. Çoğu ben gördüğüm aday pozitif bir şeye çevirdiği zaman negatif bir durumu orada bitti gibi düşünüyor. Yani negatif bir durum vardı, çözdük, bitti, hadi geçmiş olsun. Bir daha yaşanmaması için ne yaptın? Bir daha yaşanmaması için nasıl bir sistem kurdun? Nerelere geri bildirimler verdin? Kendinde neyi değiştirdin? Ya da şu an kendinde neyi değiştiriyorsun? Ya da ekibine yönelik bu geri bildirimleri nasıl bir tonda verdin? Bundan sonra sonuç ne oldu? Yani bu post success, başarıdan sonra da ne oldu kısmını da lütfen aktarmaya çalışın derim ben değerli kardeşlerim. Burada bitirelim bu videoyu. Umarım faydalı olmuştur. Bu soru da olsun. Diğer bizim serimizdeki diğer sorularda olsun. Bir mülakat simülasyonu yapmak isterseniz abi karşılıklı seninle böyle bir role playing, rol oynama yapalım. Gel sen beni değerlendir nacizane, böyle karşılıklı feedbacklerde bulunalım ve ondan sonra bunu diğer arkadaşlarımız da izlesin derseniz benim kapım açık, bana direkt ulaşabilirsiniz. Zaten sosyal medya adreslerim burada. Yorum kısmına da yazabilirsiniz. Benim iletişim numaralarım sizde varsa, ortalarda gezindiği için gençlerde genelde direkt bana da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Her videomda olduğu gibi bu videomda da yine ufak bir teşekkürünüz varsa ya da bir eleştiriniz varsa benim için çok kıymetli. Sonuna kadar zaten bunu çok az insan izliyor. Bir elin parmaklarını geçmiyor bazen. Onlar da en azından ben izledim, sağ ol, faydasını gördüm, teşekkür ederim derse, ben bu işi sadece gönüllü olarak yaptığım için gerçekten sizin hani bir şeyinizi, bir bağışınızı, bir şeyinizi beklemiyorum. Teşekkürünüzü bekliyorum sadece. Ya da bir geri bildiriminizi, eleştirinizi, beni geliştirecek bir şeyinizi, bir yorumunuzu bekliyorum. Onları esirgemezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.